Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. dokuzuncu sınıf arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yazılıda çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda tek tek verilen harfleri bir kelime şeklinde yazınız. Evet, buradaki kelimeleri birleştiriyoruz. T, Elif, Lam ve B var. Talip oluyor orası. Burası T, Ra, Kef, Y ve Elif var. Türkiye. Ra, Cim ve Lam birleştirdiğim zaman racül oluyor. Racül de olur, ricil de olur. Harekesi yok. Racül olursa adam, ricil olursa ayak manasında. Bu da B, Ayn ve Dal. Ba'd veya ba'ude fiil olarak da kullanılabilir. Ba'de, ba'ude ve ba'd manalarında buraya söyleyebiliriz. Evet, ikincisi bunlar bahsetti. Arap alfabesinde kendisinden sonraki harfe birleşmeyen harfler nelerdir? Yazınız. Evet, Arapçada bazı harfler var ki bir sonraki harfle birleşmiyor. Elif, Dal, Zel, Ra, Z ve Vav. Bundan sonra, bunlardan sonra bir harf geldiği zaman birleşmiyor arkadaşlar. Mesela ne diyelim buraya? Defter. F'yi ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Mesela zelil derken lam'ı ayırıyoruz. Yani bu harflerden sonra gelen harfler bu harflere birleşmiyor. Mesela veled. Şu lam'ı buraya birleştiremiyoruz. Ayrı yazmamız lazım. Bu şekilde elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri. Bunlar ne yapıyor? Bir sonraki harflere birleşmiyor. Altı tane. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen sayıların Arapça rakam karşılıklarını yazınız. Evet, altmış sittun, yedi seba, doksan iki ithnin ve tis'un, semaniye sekiz, yüz elli üç mi'e selâse ve hamsun, mi'e selâse ve hamsun. Onları buraya yazarsınız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen kelimeler müzekker ve müennes olduklarını belirtiniz. Sadik, Müslim, Leyla, Uht ve Tilmize. Şimdi Sadik, Müslim bu iki kelime arkadaşlar müzekker.
Leyla, uht, et-tilmizetü bunlar da müennes. Normalde müennes olan kelimelerin sonuna bu T gelir. Ama burada gelmemiş Leyla. Leyla bir kız bayan ismi olduğundan dolayı müennes oluyor. Uht, eh erkek kardeş, uht kız kardeş. Bu da ondan dolayı müennes. Bunda zaten T var. Müennes olduğu her halükarda belli. beş. Aşağıda verilen Türkçe ifadelerin Arapça karşılıklarını yazınız. Evet. Şimdi burada beş hamse, on aşara, siz entum, hoş geldin ehlen ve sehlen, seviyorum, uhibbu, ene uhibbu, ben seviyorum. Ehlen ve sehlen, entum, aşara ve hamse. Aşağıda verilen kelimelerin okunuşlarını yazınız. El medresetu, el talibetu, el miftah, el ders. Şimdi buraya arkadaşlar el müderrisetü de diyebiliriz. İkisi de olur. Harekesi olmadığı için. Sanki şurada üstün var. Eğer e üstünse yani fethaysa bu el müderrisetü demek daha uygun olur. Buraya el müderrisetü diye yazıyoruz. Et talibetu yani Türkçe harfleri yazıyoruz. Et talibetu, el miftahu, et ders. Manalara bakalım. Bayan öğretmen, kız öğrenci, anahtar ve ders. Manaları da bu şekilde. Devam ediyoruz. yedi. Aşağıda boş verilen tabloyu uygun Arapça, Türkçe munfasıl kişi zamirleriyle doldurunuz. Evet, buradaki zamirler işte müfret, tekil, müsenna, ikil, cemi, çoğul. Gayip, gaybe. O zaman buraya ne yazacağız arkadaşlar? Yazmaya çalışalım. Huve, hiye, hüma. Bunda aynısını yazıyoruz. Çünkü gayip ve gaybelerin tesniyeleri aynıdır. Muhatap muhatabalar da aynıdır. Entuma, entuma diye. Burada biraz farklı. Hüm müzekker için, hünne müennes için. Evet, zamirler de bu şekilde. Huve, hiye, hüma, hüm, hünne. Gayip. Yani huve ketebe, huma keteba, hum ketebu bir fiil getirirsek. Hiye ketebet, huma ketebeta, hünne ketebne. Bu şekilde olur. Devam edelim. Arapçası verilen metni tercüme ediniz.
İsmi Muhammed, ene talib cedid fi thaneviyye. Tek tek mana verelim önce. İsmim Muhammed. Ene talib cedid. Ben yeni bir öğrenciyim. Nerede? Fi thaneviyeti. Lisede. Ve ene talib. Yine ben öğrenciyim. Nerede? Fi saffi tasi'i. dokuzuncu sınıfta. Ene uhibbu medreseti. Ben okulumu seviyorum. Şimdi toplu manasını söylüyorum arkadaşlar. Siz yazarsınız. Adım veya ismim Muhammed. Lisede yeni bir öğrenciyim. dokuzuncu sınıfta öğrenciyim ve okulumu seviyorum. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen kelimelerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Şimdi kethir, çok yazıyoruz buraya. Suk, çarşı veya pazarda olur. Hay, mahalle. Kittun, kedi. Kuratun, top. Mühendisun, mühendis. Camia, üniversite. Cinsiye, uyruk, ırk. Hadika, bahçe. Burada sebbura yazıyor arkadaşlar. Burada vav tam belli olmamış. Daha doğrusu yazılmamış. Sebbura olduğu zaman ne oluyordu? Tahta oluyordu. Neccar, marangoz. Ganiyyun, zengin. Sadikun, arkadaş. Hadimun, hizmetli, hizmetçi. Raculun, adam. Bu manalarda. Çok zor değil. Devam ediyoruz. Aşağıdaki boşlukları ba'idun an, garibun min uygun ifadelerle doldurunuz. Şimdi buradaki ifadeleri resme bakarak dolduracağız. Şimdi birinci burada ne var? El beyt ve et. El medresetu. Arkadaşlar burada mim var. Mim var. Şu şekilde el medresetu. Şimdi el beytü şöyle baktığımız zaman ev, medrese, okul nedir? Uzak. O zaman ne diyeceğiz? Garip değil de ba'idi kullanacağız. Şöyle. El beytü ba'idun anil medreseti. Yazmaya çalışalım. An, çünkü ba'id an harfi ceriyle kullanır. Ba'idun anil medreseti. El kelbu yakın bunlar. O zaman garibun minel qitti diyoruz. El kürsiyyu garibun sandalye yakındır. Minet derrace diyoruz. Min. Şöyle et. Buraya bir yanlışlık olmuş. Derracetu.
Evet. El kursiyyu qaribun minet derraceti diyoruz. Yani sandalye bisiklete yakındır. El kalemu el kitab. El kalemu kalem nedir? Ba'idun minel kitabi değil de anil kitabi diyoruz. An harfi cerini kullanıyoruz buradan için. Çünkü ba'id an harfi ceriyle, karib de min harfi ceriyle kullanılır. Burada bu şekilde tekrar edelim. El beytu ba'idun anil medreseti. El kelbu karibu minel qitti. El kursi karibu minel derraceti. El kalemu ba'idun anil kelbi diyoruz. Devam ediyoruz. on bir. Aşağıdaki kelimelerden hangisi okulla alakalı değildir? Kelimelere bakıyoruz. Seppura, derrace, talip, es-saf. Tahta, bisiklet, öğrenci ve sınıf. Burada bisiklet okulla alakalı değildir. Tabii öğrenci bisikletle okula gider. Orası ayrı bir konu. Evet, bunlar okulla alakalı. Devam ediyoruz. Kalil nokta nokta intihat ders. İfadede verilen boşluğa aşağıdaki hangisi gelir? İntiha bitti dersu ders. Kable kalil diyeceğiz arkadaşlar buraya. Buraya kable getiriyoruz. Biraz önce bu manada biraz az önce veya biraz önce ders bitti demek. Ketebtü dersi cümlede geçen altı çizili kelimenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ketebtü. Mana verelim. Ketebtü ben yazdım. Neyi? Dersi, dersimi yazdım. Bu çizili kelimenin manası nedir arkadaşlar? Tabii ki yazdım. Bu da kolay. Ketebtü ben yazdım. Ketebte olmuş olsaydı ne olurdu? Sen yazdın. Ketebti olsaydı yine sen yazdın ama müennes için olurdu. Ketebtüm olsaydı cemi müzekker muhatap. Erkekler üç ve üçten fazla siz yazdınız. Ketebtün olsaydı bayanlar üç ve üçten fazla siz yazdınız olurdu. Aşağıda verilen ifadeleri Türkçe'ye çeviriniz. Defteruki bayan için ki olduğu için ke olsa erkek için olurdu. Senin defterin. Kalemüna zannedersem bu evet. Kalemüna bizim kalemimiz. Kalemuhu onun kalemi. Peki kalemüke olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Senin kalemin olurdu. Kalemuha olsaydı müennes için onun kalemi olurdu. Kalemuhu da müzekker için onun kalemi. Devam edelim. on beş. Aşağıdaki kelimelerden hangisi nekre değildir?
Soruya dikkat edelim. Nekre değildir. Yani marifedir. Marife olduğunu bilmemiz için başında ne olacaktı arkadaşlar? Marife alameti olan lam-ı tarif olması lazım. İşte münasip, lam-ı tarif yok. Zuhur yok. Feragat yok. O zaman burada lam-ı tarif var. Bu kelime nedir? Soruya dikkat edelim. Yani şöyle sormuyor. Aşağıdaki kelimelerden hangisi marifedir demiyor. Aynı yere geliyor ama soru biraz değişik. Nekre değildir. Bunlar nekre, nekre olmayan da bu yani marife. Evet. İmam Hatip dokuzuncu sınıf birinci, ikinci dönem birinci yazılı sorularda bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ile liqafi emanillah.